Öyle olsun Azize Alas. Bütün gün bakacak mıyız?
Sevmeyeceksin. Seveceğim lan. Seveceğim. O zaman sen de Melis'ten uzak duracaksın.
Kapat o telefonu, kapat. Sen haddini aştın Pervin Hanım. Senin gibi böyle koca parasıyla hanım ağalık yapmam.
Sana.
Senin benimle derdin ne?
Çünkü kıskanıyorum lan seni.
Sahipsizler dizisinin fragmanda Devran'ın Azize'ye karşı daha mesafeli olduğu ve güven sorunlarının derinleştiği izlenimi veriliyordu. Azize ise bir şeyleri saklıyor gibi görünüyor, bu da Devran'ın şüphelerini artırıyor. Azize hamile mi fragmandaki en büyük olaylardan biri, Azize'nin sağlıkta yaşadığı günlük sahneler. Özellikle baş çevresi ve içindekiler gençlik ihtimalini güçlendiriyor. Ancak fragmanda net bir açıklama yapılmıyor, bu da izleyiciyi büyük bir sürprizin beklediğini gösteriyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.